Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle bugünkü dersimizde cümlede anlam konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz konu öznel ve nesnel ifadeler ve kullandığımız kaynak Benim Hocam yayınlarından çıkan Benim Hocam beşinci Sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır arkadaşlar. Siz de bu kitap ve benimle birlikte konuları düzenli bir şekilde işlemek isterseniz kitapla ilgili bilgileri video açıklamasındaki linklerden inceleyebilirsiniz. Hazırsanız hadi gelin birlikte dersimize başlayalım. Arkadaşlar öznel ve nesnel ifadeleri daha önce de işlemiştiniz. Cümlede anlam konusu içerisinde birçok başlığa değineceğiz. Ancak bugünkü konumuz öznel cümleler ve nesnel cümleler. Hadi gel birlikte hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Öznel cümleler kişinin düşüncelerini, duygularını, beğenilerini ifade eden, doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanamayan cümlelere öznel cümleler denir. Yani bir ifadenin doğruluğu veya yanlışlığı ispatlanamıyorsa, bak bu noktaya dikkat ediyoruz. Bilginin doğru veya yanlış olması değil, bilginin doğruluğu ve yanlışlığı ispatlanamıyorsa bunlara öznel cümleler diyoruz. Bakalım, oyunun son saniyelerinde herkes heyecandan ayağa kalktı derken bu heyecan yani kişiye göre değişebilecek bir ifade değil mi? Kar yağdığı gün hepimiz dışarıda sıkılmadan kar topu oynuyorduk derken ama bazı insanlar sıkılmış olabilir. Yani bu herkes için geçerli olabilecek bir ifade olmaz. Bu örneklerde heyecandan ve sıkılmadan ifadeleri bu cümleleri ne yapar arkadaşlar? Öznel ifadeli yapar. Nesnel cümleler doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanabilen. Bakın burası önemli. İspatlanabilecek burada. Bakın bilginin doğru ya da yanlış olması önemli değil. Ama doğru ya da yanlış olmasının ispatlanması önemli. Kişisel görüş ifade etmeyen cümlelere nesnel cümleler denir. Örnek, insan vücudunda toplam iki yüz altı kemik vardır. Yani bu bilgi nesnel bir bilgidir. Bunu bakarız kaynaklara, eğer doğruluğunu veya yanlışlığını ispatlayabilirsek bu bir nesnel bilgidir. Kar yağarken hava sıcaklığı genellikle sıfırın altındadır. E bu da nesnel bir bilgidir. Araştırırsın doğru mu yanlış mı? Yani doğru mu yanlış mı olduğunu tespit edebileceğimiz bir bilgi değil mi? Doğrudan ya da dolaylı anlatımların içindeki ifadeler cümleyi öznel yapmaz. Yani sıkıcı bir oyundu derken buradaki sıkıcı ifadesi ne olur arkadaşlar? Öznel yapar. Başka birisi de eğlenmiş olabilir değil mi? Yani bunun sıkıcı mı değil mi ispatlanabilecek bir tarafı yok. Ama burada bak sıkıcı bir oyundu dedi. Bak burası nesnel olur. Neden? Burada şuna dikkat ederiz. Bu kişi bu sözü söylemiş mi? Bunu ispatlayabiliriz. Gideriz sorarız. Sen böyle bir şey söyledin mi?
Oradan söyledim veya söylemedim cevabını alarak bunu ispatlayabiliriz. Bu sebeple bu nesnel olur, tamam mı? Sıkıcı bir oyun olduğunu söyledi. Nesnel bir cümledir çünkü ispatlanabilir. Yani gidip sorarız, sen böyle bir şey söyledin mi? Söyledim derse ne olur arkadaşlar? Veya söylemedim derse nesnel olmuş olur. Cümledeki bir bilginin yanlış olması o cümleyi öznel yapmaz. Bilginin yanlışlığını da ispatlayabildiğimiz için o cümle yine nesnel bir cümle olur. Yani biz burada sadece bilginin ispatlanıp ispatlanamamasına bakıyoruz, tamam mı? Yani e, ispatlanamıyorsa öznel, ispatlanabiliyorsa doğru ya da yanlış olması ispatlanabiliyorsa nesnel olur. Örnek, dünya güneşe en yakın dokuzuncu gezegendir. Bak, bilgi yanlış olabilir. Ama ben bunun yanlış olduğunu da ispatlayabilir miyim? Evet. O zaman bu nesnel bilgi olur, tamam mı? Ve sorularda karşımıza aşağıdaki cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır şeklinde soru çıktığı zaman biz neye bakacağız arkadaşlar? Öznel mi, nesnel mi, buna bakacağız. Tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Arkadaşlar burada önemli bir ayrım daha söyleyeyim. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. Eğer bir cümle sana göre bana göre değişiyorsa özneldir. Ama sana göre bana göre değişmiyorsa nesneldir. Buna dikkat edelim, olur mu? Şimdi örneklerimizde bilgilerimizi pekiştirelim. Aşağıdaki cümleleri öznel yapan sözcük ya da sözcük gruplarının altını çizin. Yani öznellik anlamı katan neyse onu çizin diyor. Bakalım. Pencereden rüzgarın girmesiyle mest edici turunç kokuları odama doldu diyor. Burada arkadaşlar mest edici, yani orada beğenisini ne yapmış? Dile getirmiş değil mi? Arkadaşımın doğum günü partisinde leziz pastalar vardı diyor. Leziz pastalar. Bak burada da leziz beğenisini dile getiriyor yine. Şefkatli sözleriyle ağlayan öğrencisine teselli vermek istiyordu derken burada da şefkatli sözcüğü ne olur arkadaşlar? Öznellik katar buraya. Zeka fışkıran gözleriyle etrafı keşfetmeye çalışıyordu derken burada da zeka fışkıran, bu da yine kişiye göre değişir. Çünkü bunu ne yapamayız? İspatlayamayız değil mi? Doğru mu yanlış mı? Bence sen sınavda arkadaşından yüksek not alacaksın derken burada kendi görüşünü katmış. Bence diyor, bence. Bence ifadesi nedir? Özneldir arkadaşlar. Sabahın erken saatlerindeki bu sessizlik insana huzur verir derken burada da huzur verme ifadesi. Belki başkası da bunlar rahatsız olacak. Ne kadar sıkıcı diye değil mi? Huzursuz oldum diyecek. Bu sebeple öznel bir ifade olur. Mezuniyette giyeceği elbisenin rengi fazla dikkat çekiciydi derken arkadaşlar burada da dikkat çekici ifadesi. Çünkü başka birisi de diyebilir ki buna hayır bence dikkat çekici değildi, gayet iyiydi diyebilir. Ali amcanın anlattığı fıkralar o kadar sıkıcıydı ki neredeyse onu dinlerken uyuyakalacaktım diyor. Burada da sıkıcıydı ifadesi. Çünkü yani bu başkasına göre de eğlenceli olabilir.
Projeye sonradan dahil olan arkadaşımızın ilginç fikirleri vardı derken burada da tabii ki kişinin kendi düşüncesi ilginç olması. Belki başkası diyecek ki işte ilginç değil diyecek, değil mi? Bu sebeple burada da ilginç sözcüğü öznel bir ifade katmış oldu canlar. Meydandaki sarayın en üst kısmında harikulade bir saat mevcuttu derken burada da yine harikulade ifadesi ne yaptı arkadaşlar buraya? Öznellik kattı. Korkutucu bir görünüme sahip olan heykel sanatçının en eski eseriymiş derken burada da korkutucu ifadesi yine öznellik katıyor. Yıl sonu etkinliği için okula gelen palyaço çocuklara eğlenceli saatler yaşattı derken eğlenceli ifadesi de yine öznel bir ifade olur. Diğer sorumuz, etkinliğimiz. Aşağıdaki cümlelerden nesnel anlam ifade edenleri işaretleyiniz demiş. Bakalım nesnellere bakacağız. Evlerinin arkasındaki bahçede birçok meyve ağacı vardı derken evet nesnel, bakarsın var mı yok mu? Binanın duvarını saran sarmaşıklar bu binaya özel bir hava katıyor derken burada arkadaşlar özel bir hava katması kişinin kendi düşüncesi olur. Alaska'da sıcaklığın artmasıyla ağaçlara zarar veren böcek nüfusunun arttığı belirlenmiştir. Bunu da araştırırsın, doğru mu yanlış mı? Bu yine ispatlanabilecek bir bilgi olur arkadaşlar. Uçsuz bucaksız bir denizde sörf yapmak eminim ki eşsiz bir deneyimdir demiş. E, kimisi de sörf yapmayı sevmeyebilir. Yani bu ispatlanabilecek bir ifade değil canlar. Bazı çöl bitkilerinden dökülen tohumlar yıllarca toprakta bozulmadan kalır. Bu nesnel bir ifade olur. Araştırırsın. Böyle bir şey var mı yok mu? Bunu yine ispatlayabilirsin. Apartmanın beşinci katına yerleşen aile Ankara'dan gelecek eşyalarını bekliyor. E bunu da gider sorarsın. Yine bunu da ispatlayabilirsin. Yani Ankara'dan mı bekliyorsun? Nereden bekliyorsun kardeşim diyebilirsin, değil mi? Bu da yine nesnel bir ifade olur. Karadeniz'deki birçok ailenin geçimi hepimizce sevilen fındığa bağlıdır demiş. Yani bazıları da fındığı sevmeyebilir. Kişiye göre değişir. Bana göre, sana göre değişebilir değil mi bu ifadede? Almanya'daki araştırma nesli tükenmekte olan bu kocaman etkileyici balinalar üzerine demiş. Yani burada da etkileyicilik ve kocamanlık kişiye göre değişebilecek bir ifade diyebiliriz canlar. Yani bunun bir e, miktarı, ölçüsü var mı? Yok, yani kişiye göre değişir bu. Dokuzuncu etkinliğimiz, evin kuzeye bakan cephesindeki odalar daha çok yazın kullanılıyordu derken, ya bu ispatlanabilir. Bakarsın kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Hayatımda hiç bu kadar lezzetli bir şey yememiştim dedi. Bak dediği kullanmasaydı burada arkadaşlar bu ne olurdu? Öznel olurdu. Ama dedi derken bir kişinin sözünü aktarmış. Ben bu kişiye gidip sorup bu bilginin doğru mu yanlış mı olduğunu öğrenebilirim. Öyle mi? Sen böyle bir şey söyledin mi söylemedin mi kardeşim diyebilirim. O zaman bu nesnel olur, tamam mı? Bakın birinin düşüncesi aktarılınca nesnel oluyor.
Öğretmenlerin en önemli görevi öğrencilerine iyi bir örnek olmaktır. Bazıları da başka şeyler diyebilir değil mi? Bu kişiye göre değişebilecek bir bilgidir arkadaşlar. Tezgahın üstündeki bulaşıkları sudan geçirip makineye yerleştirdi derken bu da yine nesnel bir ifade olur. Evet arkadaşlar, öznel ve nesnel ifadeler bu kadardı. Şimdi bunun ne yaptık? Konusunu işledik. Ardından etkinliğini yaptık. Sıra sizde. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen ödevinizi yapıyorsunuz. Ödevimiz birinci fasikülden canlar. Hemen açıyoruz. Test. Birinci fasikül test on beş arkadaşlar size ödev. Bunu da yaptıktan sonra harika bir şekilde konuyu öğrenmiş olacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen bildirimleri açıp kanalımızı takip etmeyi unutmayın.